Saray. Görkemli tahtlar, altın varaklı tavanlar, ipek halılar, devrik padişahlar, yükselen haykırışlar. Osmanlı'nın iç yüzünü sadece savaş meydanlarında ya da fetih haritalarında arayanlar, en büyük kavgaların bazen sarayların duvarları arasında olduğunu bilmez. Bugün Osmanlı'nın kalbinde, yani Topkapı'nın dar koridorlarında, Enderun'un sessizliğinde ve haremin arkasında patlayan isyanlara göz atıyoruz. Bu bir sarayın içinde çıkan savaşlar belgeseli. Hazırsanız tarihin perdesini aralıyoruz. Bölüm 1. Sarayda isyan ne demek? Öncelikle netleştirelim. Saray isyanı dediğimiz şey doğrudan padişahın yaşadığı mekanda ya da merkezde patlak veren, padişaha karşı ya da onun yönetimine karşı yapılan ayaklanmalardır. Bu bazen bir yeniçeri isyanı olur, bazen bir valide sultanın perde arkasındaki hamlesi, bazen de Vezir-i Azam'ın kurduğu ölümcül kumpas. İstanbul'daki her isyan saraya ulaşmaz ama ulaştığında işler çok karışır. Bölüm 2. İlk saray sarsıntısı. 2. Bayezid ve Şehzade Selim. Saray isyanlarının en erken örneklerinden biri 2. Bayezid döneminde yaşandı. Tahta ılımlı bir şekilde çıkan Bayezid huzuru severdi. Ama oğlu Selim, onun sabrı yoktu. Güç istiyordu, taç istiyordu. Ve sonunda ne oldu? 1512 yılında Yeniçeriler harekete geçti. 2. Bayezid'in tahttan çekilmesini istediler. Selim'i destekliyorlardı. Bu doğrudan bir saray baskısıydı. Padişah oğlu tarafından zorla tahttan indirildi. Böylece Osmanlı tarihindeki ilk tahttan indirilen padişah olarak tarihe geçti. Bölüm 3. Kanuni dönemi. İsyan yok ama gerilim çok. Kanuni Sultan Süleyman dönemi büyük oranda istikrarlı anılır. Ancak bu sarayda her şey güllük gülistanlık anlamına gelmez. O dönemde Hürrem Sultan'ın saraydaki etkisi Mustafa'nın ölümüne kadar varan ciddi olaylara yol açtı. Saray isyanı değil belki ama perde arkası darbelerin en büyüğüydü. Saraydaki klikler savaşı hanedan içinde bir güç mücadelesine dönüştü. Bölüm 4. Genç Osman ve bir infaz. Sıradaki olay Osmanlı tarihinin en kanlı saray isyanlarından biri. Genç Osman batılılaşma ve ıslahat hedefiyle tahta çıktı. Ama Yeniçeri ocağını kaldırmak istiyordu. Bu doğrudan bir savaş ilanı demekti. 1622 yılında saray kuşatıldı. Enderun'a kadar giden Yeniçeriler padişahı yaka paça aldı ve tarihte ilk defa bir Osmanlı padişahı kendi askerleri tarafından boğularak öldürüldü. Hem de saray içinde. Bu Topkapı'nın taşlarında yankılanan en acı çığlıklardan biriydi.
Bölüm 5. 4. Murat, zapt edilmiş saray. 4. Murat, Genç Osman'ın hazin sonunu gördükten sonra saraya bir daha isyan girmesin diye çok sertleşti. Tütün, içki ve kahveyi yasakladı. Korku saldı. Fakat o dönem bile saray huzurlu değildi. Saraya sızan bozulmuş Yeniçeriler, vezirlerin kontrolündeki entrikalar ve kardeş katli söylentileri. 4. Murat her gece kıyafet değiştirip tebdili kıyafet ile geziyordu. Çünkü sarayda bile kimseye güveni kalmamıştı. Bölüm 6. 5. Murat, 93 günlük taht, delilik ve zorlama. Abdülaziz'in tahttan indirilmesinden sonra tahta çıkan 5. Murat, ruhsal problemleri nedeniyle görevine devam edemedi. Ancak asıl kriz onun yerine 2. Abdülhamit'in geçirilmesiyle başladı. 5. Murat taraftarları saray içinde hala aktiftir. Hatta yıllarca Masonlar onu yeniden tahta çıkaracak korkusu sürer. Saray sadece dışarıdan değil, içeriden de tehditler altındadır artık. Bölüm 7. 3. Selim, Nizam-ı Cedid ve Kanlı Son. 3. Selim reformcu bir padişahtı. Ama onun da kaderi yenilikleri sevmeyen Yeniçerilerin elinde oldu. 1807'de Kabakçı Mustafa öncülüğünde isyan eden Yeniçeriler sarayı bastı. 3. Selim tahttan indirildi ve bir yıl sonra saraya yapılan ikinci baskında boğularak öldürüldü. Bu saray isyanı sadece bir padişahı değil, bir dönemi de sona erdirdi. Bölüm 8. 2. Mahmut, Yeniçeri Ocağı'nı yok eden adam. Saray isyanlarını sürekli tetikleyen Yeniçeriler sonunda 2. Mahmud'un hedefi oldu. 1826'da tarihe Vakayı Hayriye olarak geçen olayda 2. Mahmut Yeniçeri Ocağı'nı tamamen yok etti. Bu belki de saray isyanlarının sonuna getiren en büyük adımdı. Saray duvarları bir daha Yeniçeri çizmeleriyle çiğnenmedi. Bölüm 9. Abdülaziz'in intiharı mı, cinayet mi? 1867'de Avrupa'ya seyahat eden ilk Osmanlı padişahı olan Abdülaziz birkaç yıl sonra bir saray darbesiyle tahttan indirildi. Kısa süre sonra bilekleri kesilmiş halde ölü bulundu. İntihar denildi. Ama sarayda yükselen fısıltılar bambaşka bir hikaye anlatıyordu. Olayın ardında kim vardı? Mithat Paşa mı? İngilizler mi? Harem ağaları mı? Bu halen tartışılıyor. Bölüm 10. 2. Abdülhamit ve Yıldız Sarayı. 2. Abdülhamit Topkapı yerine Yıldız Sarayı'na geçti. Çünkü Topkapı artık kan kokuyordu. Ama bu onu kurtarmadı. 1905'te Ermeni komutacılarının bombalı suikast girişimi Yıldız Sarayı'nın kapısında patladı. Bu doğrudan bir saray saldırısıydı. Abdülhamit tesadüfen kurtuldu. Ancak 1909'da hareket eden ordusu İstanbul'a yürüyünce 2. Abdülhamit de tahtı bıraktı. Son Osmanlı saray darbesi buydu. Bölüm 11. Sarayda dönen dönem kaos.
Osmanlı saraylarında isyanların nedeni sadece siyaset değil, aynı zamanda ekonomi, yönetim bozukluğu, askeri disiplinsizlik ve entrikalardı. Yeniçeriler sadece asker değil, aynı zamanda politik bir güçtü. Valide sultanlar sadece anne değil, aynı zamanda birer gölge hükümdardı. Bu karmaşa içinde padişahlar bazen yalnız kaldı, bazen kandırıldı ve bazen öldürüldü. Geldik kapanışa. Saray duvarları neyi anlatır? Osmanlı sarayları sadece ihtişamlı yaşamların değil, aynı zamanda büyük trajedilerin de mekanıydı. Tahtlar yükselirken canlar gitti. Ve her isyanda Osmanlı biraz daha değişti. Biraz daha içe kapandı. Biraz daha çürüdü. Bugün Topkapı'yı gezen bir turist sadece altın yaldızlı tahtı değil, o taht uğruna dökülen kanı da düşünmeli. Çünkü o sarayda sadece padişahlar yaşamıyordu. Tarih orada nefes alıyordu. Yorumlarda buluşalım. İyi seyirler.